Bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden
Türk Kızılayı Alanya Şubesi'nde düzenlenen ödül törenine Türk Kızılayı Alanya Şube Başkanı Doktor Mehmet Dikici, Akdeniz Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Gaye Coşkun, Müstakil İş Adamları Derneği Alanya Şube Başkanı Mustafa Durusoy, Yeşilay Antalya Şube Başkan Yardımcısı Abdullah Remzi Akgül, Yeşilay Alanya Şube Başkanı Doktor Hasan Basri Savaş katıldı.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Yarışma koordinatörü Hasan Basri Savaş, düzenlenen etkinliğin arka planında İstiklal Marşı'nın önemi ve anlamının bulunduğunu söyledi. Savaş, dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal derken, o hilal nasıl bir hilal ve Mehmet Akif'in ifadesiyle uğruna ne güneşlerin battığı bir hilal. Biz bu etkinliği düzenleyerek batan güneşleri, o hilali, o manayı anlamaya çalışıyoruz dedi.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal derken o hilal nasıl bir hilal? Yine aynı şairimizin ifadesiyle uğruna ne güneşlerin battığı bir hilal.
2021 yılının İstiklal Marşı yılı ilan edildiğini hatırlatan Dikici de bu marşın kendisini anlatan bir yapıya sahip olduğunu ifade etti. Dikici, Mehmet Akif aslında gençlerimizin örnek alması gereken çok güçlü bir şahsiyet diye konuştu.
İstiklal Marşı kendisini anlatıyor. Korkma diye başlıyor ve hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal diyor. Fakat Mehmet Akif'le ilgili birkaç cümle hocam rica etti. Onunla ilgili birkaç cümle söylemek istiyorum. Mehmet Akif Ersoy gerçekten gençliğimizin aslında örnek alınması gereken çok güçlü bir şahsiyeti. Günümüzde de onun özelliklerine çok ihtiyaç var. Bir defa sözünün eri bir insan. Bir defa dünyanın mevkiine, makamına itibar etmeyen bir insan ve dünyanın malına da itibar.
Akdeniz Gazeteciler Federasyonu ve Alanya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Gaye Coşkunsa ödül verdiği yarışmacının lise kategorisi birincisi Beyza Salur'a İstiklal Marşı'nı Allah yeniden yazdırmak zorunda bırakmasın ve ömrümüzün sonuna kadar İstiklal Marşı'nı ve vatanımızı koruyup geliştirelim. Bu ruhu gençler yüzyıllarca yaşatacaklar, koruyacaklar dedi.
Tebrik ediyorum. İnşallah bu ruhu sen ve senin gibi tüm arkadaşlar, tüm gençler yüzyıllarca yaşatacaklar. İstiklal Marşı bir daha yazdırmasın bize Allah ama yazıldığı şekliyle de en güzel şekliyle yaşamak ve korumak da görevimiz.
Online olarak ödül törenine katılan yarışmacı Yusuf Şimşek'e hitaben MÜSİAD Alanya Şube Başkanı Mustafa Durusoy, ülkemizi ve vatandaşlarımızı birleştiren en önemli değerlerden olan İstiklal Marşı'nın Cumhuriyet'in 100. yılına koşarken gençlerin yüreğiyle hissederek okuması bizleri mutlu ediyor.
Ülkemizi ve vatandaşlarımızı birleştiren En önemli değerlerimizden olan İstiklal Marşı'nın bu yılın da İstiklal Marşı'nı okuma ve anlama yılı ilan edilmesiyle inşallah Cumhuriyetimizin 100. yılına koşarken sizin gibi gençlerimizin yüreğiyle hissederek İstiklal Marşı'nı okuması, anlaması ve yaşaması bizi çok mutlu ediyor.
Okul öncesi kategoride yarışan ve henüz okuma bilmeyen 5 yaşındaki Egemen Aras Yıldız da ödül öncesinde İstiklal Marşı'nı katılımcılara okudu.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Yarışmacılara başarı belgesi, madalya ve çeyrek altın hediye edildi. Birinci olan öğrencilere ödülleri törenle verilirken bir öğrenci ise ailesinin izolasyonda olması sebebiyle online olarak törene katılıp vekalet verdiği amcası tarafından ödülü teslim alındı. Yarışmada dereceye giren diğer öğrencilerse ödüllerini ayrıca teslim alacak.
Az kaldı ben de önüne.
Öyle mi?
Destek
Evet.